Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Hulusi Akar'dan sondakika açıklaması, karşılık verdik, vermeye devam edeceğiz. Değerli izleyenler, 2020-2021 dönemi pilotaj eğitimi, bröve ve diploma törenine katılan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan'ın haksız, hukuksuz saldırgan eylemlerinin her birine gerekli karşılığı verdik, vermeye devam edeceğiz diyerek tepki gösterdi. Zorlu eğitimin ardından pilot olmaya hak kazanan Hava Kuvvetleri Komutanlığı'ndan 151 subay için Çiğli 2. Anajet Üs Komutanlığı'nda 2020-2021 dönemi pilotaj eğitimi bröve ve diploma töreni düzenlendi. Törendeki konuşmasında savunma ve güvenlik konularının yanı sıra Yunanistan'la son dönemde yaşanan gelişmelere de değinen Akar, Türkiye'nin Ege'de iyi komşuluk ilişkileri, dostluk, barış ve zenginliklerin adil paylaşımından yana olduğunu belirtti. Uluslararası hukuk, anlaşmalar ne diyorsa onların yerine getirilmesini istiyoruz ifadesini kullanan Akar, Türkiye'nin diyalog çağrılarının davetlerinin karşılık bulamadığını belirterek şunları söyledi. Komşumuz Yunanistan'daki bazı siyasiler inatla, ısrarla sabah kalkıyor Türkiye diyor, akşam yatıyor Türkiye diyor. Düşmanca, provokatif eylem ve söylemlerini sürdürüyor. Bunların Yunan halkına da büyük zarar verdiğinin bilinmesini istiyoruz. Bazı emekli askerler, bazı siyasiler, üniversitelerdeki bazı öğretim görevlilerinin de bizim anlattıklarımızı anladıklarını ve orada dillendiklerini de memnuniyetle müşahede ediyoruz. Biz bir an önce diyaloğun yapıcı ortamın sağlanmasını, verilen sözlerin yerine getirilmesini, anlaşmalara uyulmasını bekliyoruz. Binlerce ada içinde Türkiye'ye en yakın adalara üst düzey ziyaretler yaparak bir takım törenlerle, eylemlerle, konuşmalarla bu tahriklerle bir yere varılamayacağını anlamalarını bekliyoruz. Yunanistan'ın bazı adaları anlaşmalara aykırı şekilde silahlandırdığını belirten Akar, Yunanistan'ın haksız ve hukuksuz saldırgan eylemlerinin her birine gerekli karşılığı verdik. Vermeye devam edeceğiz. Herhangi bir şekilde bu konularda susmamız, hakkımızı ve hukukumuzu çiğnetmemiz, bazı oldu bittilere evet dememiz asla söz konusu değildir. Bunu herkesin bilmesi lazım diye konuştu. Türkiye'nin tehdit değil, tam tersine güçlü, güvenilir ve etkin bir müttefik olduğunu dile getiren Akar şöyle devam etti. Türkiye barış için daima bir adım önde olmuş, daima barış elini uzatmıştır. Bu barış elinin tutulmasının aynı zamanda bütün komşularımızın faydasına olduğunu da ifade etmek istiyoruz. İyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde diyalog çağrısı bir zafiyet değil. Herhangi bir oldu bittiye izin vermeyeceğimizi, hakkımızı çiğnetmeyeceğimizi söylememiz de bir tehdit değil. Bunların anlaşılmasını bekliyoruz. Terörle mücadelenin en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar kararlılıkla devam edeceğini belirten Akar, başta Irak ve Suriye olmak üzere komşularımızın bağımsızlığına, egemenliğine ve toprak bütünlüğüne saygılı olduğumuzu her ortamda ifade ediyoruz. Terör örgütü YPG'nin PKK'dan hiçbir farkı yok. Fakat bunlar dünya kamuoyunu aldatmak için isim değişikliği yapıyorlar. Birbirinden farklı olmayan bu teröristler kimlerden destek alırlarsa alsınlar, bu destekleri yetmeyecek ifadelerini kullandı. En son teröristi etkisiz hale getirmek için gerekeni yapmaya devam edeceklerini vurgulayan Akar, üyesi olduğumuz NATO'nun da oradaki müttefiklerimizin de terörle mücadele konusunda aynı sorumluluğu paylaşmalarını ve NATO'ya karşı sorumluluklarını bizim getirdiğimiz gibi yerine getirmelerini bekliyoruz dedi.
Akar, 111 yaşındaki Türk Hava Kuvvetleri'nin vatan, millet aşkıyla çok önemli görevleri yerine getirmeye devam ettiğini belirterek, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin geldiği seviyenin gurur verici olduğunu aktardı. Eğitimini başarıyla bitiren personeli de kutlayan Akar, yolunuz bahtınız açık olsun ifadesiyle konuşmasını tamamladı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler de zorlu eğitimi başarıyla bitiren pilotları tebrik etti. Türk Hava Kuvvetleri'nin terörle mücadele başta olmak üzere yerine getirdiği görevlere dikkati çeken Güler, şöyle devam etti. Mavi göklerin çelik kanatları bugün birer pilot olarak Türk'ün göklerdeki imzası. Semalarımızın yılmaz savunucusu olacağınıza, kutsal vazifenizi bir sonraki nesle aktarmaktan göklerden ayrılmayacağınıza inancım tamdır. Orgeneral Küçükakyüz ise, Türk Hava Kuvvetleri gerek yurt içi gerek sınır ötesinde kendisine tahsis edilen terör hedeflerini yüksek isabet oranıyla etkisiz hale getirmiş, ülke savunmasında üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getirmiş, getirmeye devam etmektedir diye konuştu.